Arkadaşlar merhabalar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir video çekeceğiz. Bir tarafımda gördüğünüz gibi MacBook Pro M bir Touch Bar işlemcili. Diğer tarafımda da Samsung Galaxy Tab S yedi Fan Edition var. Bunlar benim normalde YouTube'da kullandığım ekipmanlar arkadaşlar. Ve bu ekipmanları yoğunlukla evimde, ofisimde kullanıyorum. Evimizde tabii ki editlerimizi, montajlarımızı yaptığımız bilgisayarlar var ama yoğunlukla dışarıda da çalıştığımız oluyor. Yeri geliyor İstanbul'a gidiyoruz. Yeri geliyor şehir değiştirmek durumunda kalıyoruz. Bir işte kapak fotoğrafı yap, bir video editi yap. Samsung S yedi Fan Edition'ı aldım ve bizim evde iki tane biliyorsunuz ki Mehmet ve Mina diye canavar var arkadaşlar. Onlardan cihazı koruyabilmek için bir de gidip Amazon'dan komple arkadaşlar zırh kılıf aldım. Bundan bir yıl önce de video edit işlemleri için dediğim gibi portatif olsun diye MacBook Pro M bir işlemci almıştım. Bu zamana kadar dışarı çıkartma ihtiyacım olmadı ama biliyorsunuz ki Haziran ayındayız. Tatile gideceğiz işte ne bileyim. Temmuz'da benim biraderin düğünü var. Buradan çıkıp Kahramanmaraş'a gideceğim ve uzun yol kat edeceğim. Bunları böyle elimde taşıma durumu olmasın diye arkadaşlar çanta aldım kendime. İkisi için de ayrı ayrı modellerim var. Biri Tomtoc markasının A on üç modeli. Bu S yedi Fan Edition için. Diğer MacBook Pro için de görüyorsunuz poşetinde A kırk iki modelini aldım. Şöyle öncelikle bir A kırk iki modelini açalım arkadaşlar. Şöyle bir poşetinden kurtaralım. Yansıma yapmasın en azından görmeniz açısından. Şimdi öncelikle Tomtoc markası kimdir? Tomtoc markası Amerikan menşeili bir firma arkadaşlar. Ve yaptıkları çanta modelleri gerçekten çok kaliteli. Birçok cihaz için ayrı ayrı çanta modelleri mevcut. Biz bu noktada MacBook Pro'muz ve tabletimiz için gördüğünüz gibi ideal ürünleri seçtik. Şimdi öncelikle Samsung S yedi Fan Edition için başlayalım. Samsung S yedi Fan Edition için dediğim gibi A on üç modelini tercih ettim. Şimdi bu iki modeli de sizler için inceleyeceğim ama videoya geçmeden önce şöyle bir güzel haber de vereyim. Ben bu ürünleri kendim için aldım ama bunlardan birer tane de sizlere hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için aşağı açıklamalar kısmına link bırakacağım. Oradan girip katılabilirsiniz. Bir hafta sürecek arkadaşlar. İki kişi seçeceğiz. İki ana talihli, iki yedek talihli şeklinde. Çekiliş şartları çok basit. Bu videoyu like'la, kanalımıza abone ol. Bu videonun altında bir yorum yap. Instagram'da beni ve Tomtoc Türkiye'nin sayfasını takip et. Bir tane de post paylaşacağım. O postun altına da bir arkadaşını etiketliyorsun. Çekiliş şartları çok basit. Şimdi öncelikle tabletimizle başlayalım. Tabletimiz Samsung Fan Edition arkadaşlar. on iki nokta dört inç yanlış hatırlamıyorsam bir ekran çözünürlüğü vardı ama videonun başında da söyledim. Benim canavarlardan kurtarabilmek için şöyle zırhlı bir kılıf aldım. Bu kılıf da tabii ki cihazı biraz kalınlaştırıyor. Ne oluyor otomatikman? on üç inç civarında bir boyuta geliyor. Bu noktada A on üç çantayı aldım ben arkadaşlar. Şöyle kutusunun üzerine bakarsak ne yazıyor? on üç inç Dazing MacBook Pro Air için diyor. Ama ben bunu tablet amacıyla kullanacağım. Şimdi şöyle arka tarafını çevirdiğimiz zaman da özellikleri yazıyor arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir boyutlarıyla başlayalım. on iki nokta doksan dokuz inç şöylemesine uzunluğu arkadaşlar. dokuz buçuk inç yüksekliğinden bahsediyor ve kalınlık tarafına geldiğimiz zaman da bir nokta yirmi altı inçlik şöyle bir kalınlığı var. Hem kılıf olarak çok narin hem de kaliteli. Burada uyumlu olduğu modeller yazıyor arkadaşlar. on üç inç Apple MacBook Air M iki diyor. on üç inç MacBook Pro'nun diğer modelleri var. Ben bunu aynı şuradaki boşluğa fotoğrafını çekip atarım arkadaşlar. Çantayı almak isteyen arkadaşlar varsa soru işaretinde kalmasın. Şurada askeri düzeydeki dayanıklılığından bahsediyor. Köşe kısımlarında arkadaşlar şuralarda sert şeyler var. Onlardan bahsediyor. Ve bu çantaların en güzel özelliğinden bir tanesi bunlar geri dönüştürülebilir malzemeden oluşuyor arkadaşlar. Özellikle bakın şöyle kenar kısmında arkadaşlar bilgilendirici kartlar var. Bu kartları şöyle bir tek tek elersek şöyle bir fermuar var. Şunu geçelim. Evet, benim aradığım şey burada. Bakın şurada ne diyor arkadaşlar? Normal şöyle bu büyüklükteki bir el çantası sekiz tane pet şişeden oluşuyormuş. Yani sekiz tane pet şişeden bir tane Tomtoc çanta yapıyorlarmış. Eğer otuz tane pet şişe bulurlarsa da bir tane sırt çantası yapıyorlarmış. Bu noktada Tomtoc markasını tebrik ediyorum. Tomtoc markası Amerika menşeili bir firma demiştik. Amerika ve Amazon gibi platformlarda çok ünlü güzel bir çanta markası. Şimdi şunu çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kullanabilmek için de şuradaki şeyinden bir sökelim hızlıca. Şu tabletimi şuradan bir kenara alayım. Öncelikle çantayı size şöyle bir göstermek istiyorum. Siyah renkli, şurada turuncu bir teması var. Şu noktada bir tane fermuarı var arkadaşlar. İç kısmı içerisinde gri bir alan var. Burada da Tomtoc yazıları var. Fermuarın üst kısmında da Tomtoc baskısı var. Şimdi buraya zaten tabletin şarjıydı, şuydu, buydu, ıvır zıvır atabilirim. Düz bir alan. Şurada şu şekilde iki tane fermuar bulunuyor arkadaşlar. Şöyle şunu açtığım zaman, evet, şöyle içini göstermek istiyorum. İçi böyle kadifemsi bir kumaştan oluşuyor. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu doku hissiyatına ben nerede görmüştüm? Bir arkadaşımın Peugeot dört yüz yedi Coupe bir aracına binmiştim. Onun tavanında böyle bir hissiyat vardı. Arkadaşıma sorduğum zaman bu tay tüyü demişti. Tabii ki bu hayvansal bir ürün değil ama aynı oradaki tavandaki hissiyatı burada da alıyorum. Böyle çok yumuşak bir dokusu var. Şöyle kenar kısımlarını ellediğim zaman sert bir malzemeden oluşuyor. Yani böyle laptopunuzu falan çat diye yere düşürürseniz şu kenar kısımlarından, alt kısımlarındaki şeyden cihazınızı böyle sert darbelere karşı koruyacağından eminim arkadaşlar. Yine şöyle kenar kısmında şurada Corner Armor yazıyor. Bu çok böyle detaylı bir çanta değil. Şurada Tomtoc logosu var. Şimdi gelelim tabletimizi içine koymaya arkadaşlar. Şunu şöyle Arkasından kapatalım. Dediğim gibi normalde on iki nokta dört inçlik bir tablet ama üzerinde zırh kılıf olduğu için ben on üç inçlik olanını almayı tercih ettim. Bakın şöyle direkt içine bırakıyorum ve şöyle göstermek gerekirse bakın tablet böyle ucu ucuna gördüğünüz gibi girdi. Kenar kısımlarında böyle milimetrik boşluklar var ama böyle salladığım zaman tablet içerisinde herhangi bir şekilde sallanmıyor. Ve şöyle fermuarını çektiğimiz zaman evet. Evet, zaten içerisinde bir zırh kılıf var. Bu çantayla birlikte de ne oldu? Yolculuğa hazır. Bu çantamızı kenara atıyoruz ve gelelim MacBook için olan çantamıza. MacBook Pro için A kırk iki model Tomtoc marka çanta. Az önce saydığım her şey bu çanta için de geçerli. Tabii ki bir tık tasarım farkı var. Bu çantanın da kutusunun üzerine baktığımız zaman on üç buçuk inç Surface laptoplarınızda, on üç buçuk inç Surface Book'larınızda kullanabiliyormuşsunuz. Arka tarafını çevirdiğim zaman arkadaşlar yine uyumlu model listesi bulunuyor. Apple'ın on üç nokta üç inç eski modelleri diyor. Microsoft'un on üç buçuk inç Surface laptopu diyor. Yine alt tarafında arkadaşlar Dell, H P, Acer, işte ne bileyim Asus, Lenovo, Huawei gibi markalar var. Bunun da resmini şöyle kenara koyarım arkadaşlar. Oradan girip bakabilirsiniz. Bunda yine kenar kısmındaki dayanıklılıktan bahsediyor. üç yüz altmış derecelik korumadan bahsediyor ve organizer bölümünün olduğundan bahsediyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar şöyle üzerinde tanıtıcı kartlar var. Bu tanıtıcı kartların en ilgi çekeni az önce de söylediğimiz bu laptop çantası sekiz tane pet şişeden üretilmiş. otuz tane de olursa sırt çantası oluyormuş. Ben şimdi hemen böyle gidip sokağa ineceğim. otuz tane pet şişe toplayıp Tomtoc'a göndereyim. Bana bir tane de sırt çantası yapsınlar. Evet, hemen şimdi sıra geldi arkadaşlar. Çantamıza şöyle bakmaya. Şöyle açalım, kenara atalım. Evet, şimdi bu koyu mavi arkadaşlar. Belki oradan siyah gibi görünüyor olabilir. Çantamızı şöyle elimize ilk aldığımızda şöyle bir tutma kulpu bulunuyor. Tutma kulpu kahverengi suni deri bir malzemeden yapılmış. Şöyle iki tane askı halkası var. Şöyle arka tarafını çevirdiğimiz zaman bir tane burada böyle direkt elimizi sokabileceğimiz bir alan bulunuyor. Şöyle çektiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi sırt askısı bulunuyor. Ve ürünü Türkiye'ye getiren resmi distribütörü Segment Bilgisayar tarafından iki yıl boyunca garantili bu ürünler. Çantada söylemeyi unuttuk. Şimdi buradaki askı halkasını şöyle bir çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir askı halkası var. Hemen şöyle çıt çıt halka şeklinde bir buradan geçiriyorum. Bir buradan geçiriyorum ve hop. Evet, bakın gördüğünüz gibi şöyle bir laptop çantası oldu. Çok küçük, taşınabilir, portatif. Şimdi ön tarafında iki tane fermuarlı alan var arkadaşlar. Öncelikle buraları bir açalım. Normalde bu çanta ilk geldiğinde içerisinde böyle plastik korumalar vardı. Ben onları daha öncesinde çıkarttım. Şimdi ilk organizer alanı açtığımız zaman buraya bir tane anahtar takabileceğiniz bir halka var.
Şu kısmında yine gri alanlar var arkadaşlar. Gri alanların üzerinde Tomtoc yazısı bulunuyor. Şuraya böyle telefon büyük olasılıkla girmez ama buralara bir şeyler sokuşturabilirsiniz. Hemen yanında bir tane kalem takacağınız bir alan bulunuyor. Diğer organizer tarafı açtığımız zaman da burada yine geniş notebook'unuzun power adaptörünü falan buraya koyabilirsiniz. Yine şu kısımda da bir tane cep bulunuyor. Bunları kapatalım. Şimdi klasik notebook çantalarında biliyorsunuz ki buradan fermuarlı olur ama bu alana tutma bölümünü yerleştirmiş Tomtoc. Şöyle şu şekilde yandan şöyle açıyorsunuz arkadaşlar ve laptopunuz, notebook'unuzu buradan içeri direkt takıyorsunuz arkadaşlar. Şu kenar kısımlarında yine sert koruma alanları mevcut. Şu kısımlarında da arkadaşlar kalın bir doku bulunuyor. Yani laptopunuzu düşürme anınızda yani bütün şu kenar noktalarında korumalar bulunuyor. İç kısmına da gelirsek arkadaşlar az önce anlattığım tay tüyü olayı vardı ya. Tabii ki hayvansal doku değil ama çok yumuşak kadifemsi bir hissiyat veriyor. Şimdi sıra geldi MacBook'umuzu kapatıp içerisine yerleştirmeye. Şöyle bakın koydum, direkt gönderdim. MacBook'um şu noktada bitiyor. Kenar kısımlarında bir tık boşluk var. Şöyle kapatayım. Evet, şimdi çalkaladığım zaman yalan söylemeye gerek yok. Benim MacBook'um on üç inç arkadaşlar. Bu on üç buçuk inç içinde şöyle bir şu kadarlık bir pay kalıyor. Böyle salladığınız zaman içerisinde böyle lıkır lıkır bir ses duyuyorsunuz. Ama kimse laptop çantasını alıp da böyle hop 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 çalkalamaz arkadaşlar. İçerisine oldu mu derseniz böyle bir tık daha boşluk var ama genel anlamda çanta güzel. Evet, video bitti arkadaşlar. Bu çantadan birer tane size hediye edeceğim arkadaşlar. Aşağıda link bırakıyor olacağım. Oradan girip çekilişe katılabilirsiniz. Eğer Tomtoc markası da ilginizi çektiyse arkadaşlar aşağı diğer modellerini inceleyebileceğiniz bir link bırakıyorum arkadaşlar. Çok güzel çantaları var. Girip bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben tatile gidiyorum bu arada. Temmuz'da da Maraş'tayım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Tabletimi aldım, notebook'umu aldım. Güle güle.